Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de cuma. Hepinize hayırlı cumalar dilerim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PVZ Fusion oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar PVZ Fusion bir de modlu arkadaşlar, yani gittim ben bir sürü mod yükledim. Şu sesi biraz kısabilir miyiz ya? Ses nereden kısılıyor oğlum? Audio bir biraz kısalım ama. Al şuradan kısayım, sıkıntı yok ya. Evet arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PVZ Fusion oyunu. Arkadaşlar bu oyunu bilmeyenleriniz için zaten PVZ herkes biliyordur. Yani PVZ yani Fusion arkadaşlar bu modumuzda tüm karakterleri birleştirebiliyoruz. Mesela diyelim ceviz, şu çiçeği birleştirebilirsin mesela. Çok güzel şeyler var. Arkadaşlar bir de buraya ben bir sürü mod yükledim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şunu bakın arkadaşlar, bunun ismi TARTARUS CHOMPER. Arkadaşlar bu ismi Tartarus Chomper'i yapacağız arkadaşlar ve size bu oyunda bütün taktikleri ve şeyleri, tüm her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Mesela bunları nasıl yapabilirsiniz? Nasıl sınırsız koyabilirsiniz? Arkadaşlar hepsini göstereceğim. Ama arkadaşlar çok çok böyle konuşmadan başlayalım. Arkadaşlar bakın. Burada bir böyle var, bir de böyle var. Siz buradan challenge'a basıyorsunuz, tamam mı? Yani öyle normal oynayabilirsiniz. Fakat burada bunu yaparsanız o modlu şeyleri daha kolay yaparsınız. Arkadaşlar buraya bunu basıyor, level 2'ye basıyoruz. Ve sonra biraz bekliyoruz arkadaşlar. Burada buna basıyorum. Bu arada arkadaşlar bakın şey yaptım bakın. Gördüğünüz gibi o gittim ki kendime OBS yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar yani Bandicam güzel de ben 10 dakika fazla kayıt yapamıyorsunuz yani. Sürekli başlığa kaydet yani çok sıkıcı oluyor. Bu hem arkadaşlar bunu yayın yapabiliyorsunuz. Siz isterseniz buna yayın yapabiliriz arkadaşlar. Yani siz biliyorsunuz. Çok işi yani bilmiyorum ama neyse arkadaşlar yani yeni şeyimiz bu. Arkadaşlar neyse başlayalım. Arkadaşlar bakın burada bir şeyimiz yani hiçbir şeye basmayın arkadaşlar. Yani buna basarsanız bunu bir daha kullanamazsınız yani. Arkadaşlar buraya bak bu tuşa 9 9 9 9 yazın. Sonra arkadaşlar set 10 yazın. 10 Arkadaşlar burada seçmek sevdiğiniz zombileri buraya basın. Mesela ben zor gelmesin, ben şunları seçiyorum. Yani bu olduğu için yani mesela bunun normal VS'ler var, adventure modu var, hikaye modu var, yani siz bilirsiniz. Arkadaşlar burada bunu açın. Bu mesela daha fazla bitki koymaya yarıyor. Diyelim mesela bir düz çizgide tüm bitkileri koyabiliyorsunuz yani. Bunu açın derim. Arkadaşlar sonra bunu da açın. Bu da başlatma tuşu. Arkadaşlar bir Opsi plan ya bu normal güçlü bitkiler için bunları da açmamız gerek. Tamam arkadaşlar bu kadar. Bakın yani arkadaşlar bu modlu yani bakın. Bakın arkadaşlar buna bir sürü şey var ve biz şimdi şunu yapacağız. Tamam o zaman arkadaşlar. Let's rock deyin ve başlayın. Bakın burada hemen çıkmayın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar buradan Chance Skin'de bu istediğiniz harita yapabilirsiniz. Ben mesela bunu yapmak istiyorum. Burada arkadaşlar şeyimiz var. Tamam arkadaşlar bunu save'e basıyorsunuz ve burada çıkıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Bu kadar. Çıkıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz custom level'e basıyorsunuz. Ve arkadaşlar şimdi gelmesi lazım. Ve tamam. Burada yine kabul edin. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi geldi. Şimdi arkadaşlar bizim yapmamız gereken bitki için yani göstereyim bir daha arkadaşlar bilmeyen için switch ve bakın şu biraz takıldı ama. Bu arada arkadaşlar yani bu oyunu eğer siz çok seversin yüklemek isterseniz size arkadaşlar yani çok ister yoruma yazın yani. Size ben hemen çekerim yani, çok zor bir şey değil. Çok yani kurulmuş zor bir şey değil yani, size gösteririm hemen çekerim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tartalı çombarı yapacağız. Veya daha fazlasını yaparız arkadaşlar yani. Arkadaşlar buradan bunu alıyorsunuz, bunu alıyorsunuz, bunu, bunu, sonra bunu, bunu. Diken arkadaşlar, dikene daha güçlendirebiliyor. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar biraz daha seçtikten sonra var mı? Ha, bak bir de şunu alın, bunu alın, bunu alın. Tamam arkadaşlar, yani bunu için yani şunları pek almanız gerekiyor yani. Şu sırayı full alın yani arkadaşlar bakın buraya başlamadan başlamıyor. Arkadaşlar ilk önce bakın bir chomper koyuyorsunuz. Sonra bu chomper'ı buna basıyorsunuz. Sonra buna bastıktan sonra buna basıyorsun. Gördüğünüz gibi güçlendi. Sonra arkadaşlar bunun yanına bir tane daha koyuyorsunuz. Bir tane daha.
Gördüğünüz gibi. Sonra bu hotkey alıp bunu bir 2'ye basabilirsin yani burada sayı hotkey 2 4 yazıyor yani buna basarak yapabilirsiniz. 2 2 bir ne oldu lan? Abi bu. Mesela arkadaşlar bazen böyle kaçırırsanız süresi oluyor yani size diyeyim. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok bizim için. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar başka videolar gelecek yani. Size canlı peki yapalım mı yapmayalım mı çok bilmiyorum ama yani bilmiyorum, belki yaparız. Mesela Gabon oynayabiliriz yani. Başka oyunlar istersen oynarız. Mesela CS oynarız. En sevdiğiniz oyun varsa yazın arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar sonra bir tane bu. Yanına da bir tane bu. Sonra bundan ve bundan. Sonra arkadaşlar buna ilk önce acı verin buna. Sonra buna da buz verin. 2 ve bunları birleştirin. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir mor oluyor arkadaşlar. Mesela şey de yapabilirsiniz yani bu yani tartışımı yine yapabiliyorsunuz da yani çok şey yapan bir şey değil. Bunları da birleştir. Bir bunlar olmuyor, bekle. Bunlara bu basmanız gerek arkadaşlar. Heh, tamam. Şunu gelmesini bekleyelim hemen. Tamam. Bununla bunu birleştirin arkadaşlar. Tamam. Ne olmadı lan? Bir saniye. Yok olmasını bekleyelim. Durun arkadaşlar. Yani böyle bazen şey olabiliyor. Hatalarımız olabiliyor yani. Ha tamam. Yapmaya gerek yok zaten. Bir tane buz basıyorsunuz. Arkadaşlar şunları bir silin. Bire basarak silebiliyorsunuz. Tamam. 2 ile bunu birleştirin. Bekleyin. Bu kadar. Sonra bununla bunu bastıktan sonra 2'ye basıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar yani bana söyleyebilirsin yani ne yapın ne yapmayın. Çünkü ben yani yeni oynuyorum mesela bu oyunları. Hiç bilmiyorum. O yüzden yani yazabilirsin yani. Arkadaşlar bir de ben yan şeye şöyle bir şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar bunu da yapabilirsiniz yani. Bak bir de 2 yapalım. 2. Bu olmadı değil mi?
Arkadaşlar buna basın. Sonra buna da buz basın. Yine çok şey yapan var mı gerek ama yani bilmiyorum. Sizin kararınız. Artık biraz yani hiç ben bu oyunu denemedim arkadaşlar, yani siz söyleyebilirsiniz. Basılıyor mu lan buna? Basılıyor arkadaşlar. O yüzden şey yapmamız gerek. Bunu yapıp, bunu yapıp, yapıp ve bunu yapıp. Sonra buna bir buz. Ha, pardon, alev, şuna buz. Buna iki. Buna bunu birleştiriyorsunuz. Buna da böyle bastıktan sonra görürüz arkadaşlar, böyle oluyor. Şunları sil ya, gerek yok bunlara. Ve arkadaşlar sonra şey yapmanız gerek. Bundan bir tane daha yapın. Şöyle bunu taşıyın. 2. Tamam. Sonra arkadaşlar abi bir şey almadık arkadaşlar. Buradan seçebiliyorsunuz. Arkadaşlar bunu almanız da lazım yani. Yani bekleyin arkadaşlar, yani sakın çıkmayın videodan. Çünkü çok acayip bomba şeyler yapacağım. Bunu yani ben de çok çok böyle şaşırmıştım. Yani muhtemelen siz de şaşıracaksınız arkadaşlar. Bekleyin bir. 5 dakika bekleyin tek. Bu arada arkadaşlar şuna basın, yavaşlıyor yani. Söyleyeyim. Tamam arkadaşlar ve sonra bunu buraya basarsanız ortaya ne geliyor arkadaşlar? Bu geliyor. Gördüğünüz gibi nasıl yaptım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bununla bitmedi. Dur lan, yanlış şeye bastım. Heh. Arkadaşlar sonra işte gördüğünüz TARTARUS yapıyorum ve yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi TARTARUS CHOMPER. Yani gerçekten çok güçlü bir çar. Ben öyle diyeyim yani. Neyse burada kalsın. Güçlü bir karakter kendisi. Sonra bunu buna basamıyoruz. O yüzden gelmiyor ki. Ay var ya.
Allah Allah, niye öyle oldu? Neyse arkadaşlar, bunu da siliyorum. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz yani, bekleyin 5 dakika, çok kolay bir şey bu yani. Mesela bunu normal yapmak yani çok zor yani, biliyor musunuz? Hemen dur. Bunu yapmadan önce nerede? Bunu, sonra bunu gibi. Bu arada arkadaşlar bu laptopları şarja takınca çok güçlü oluyor. Bakın demin nasıldı, şimdi nasıl? Bakın arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi bu kadar bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bu arada bunda bir sürü şey var ve ayrıca buna mod yüklediğim için apayrı şeyler var yani. İstersen yükleyin siz bakın ama yani yüklemeniz için yani bak nasıl söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar kostümlerimiz var. Örneğin çok güzel kostümler var. Mesela bak şunun kostümü var mesela, görünmüş ben. Bu değil, bu değil. Evet. Nerede lan bu? Arkadaşlar bakın yani böyle güzel kostümümüz var, bakın. Bak şunda var, nerede? Bakın arkadaşlar böyle kostümlerimiz var. Neyse arkadaşlar bu videoyu baktığınız için çok teşekkür ederim yani. İnşallah bakmışsınızdır. Arkadaşlar yakında daha iyi videolar gelecek yani. Bu video alıştırma videosu gibi bir şeydi yani. Çok bak takmayın yani. Yüklemek isterseniz sonraki video yorumlara yazabilirsiniz yani. Abi veya yazın işte PVZ füzyon mu yazın. Ben size sonraki videoda göstereceğim. Detaylı ve açıklamalı. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah kanala abone olursan yani çok sevinirim. Tekrardan hayırlı cumalar kardeşim benim. İnşallah izlemişsindir. Yarın tatil zaten. Neyse çok uzatmadan görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay.